Bugün MİNECRAFT Survival'ın ilk bölümünü çekeceğim. Evim var, evet. İlk bölüm dedim ama evim var. İçinde malzeme yok, daha tam bitirmedim de. Bunun nedeni ise ben kaydı başlattım sanıyormuşum. Kaydı başlatmamışım. Ev yapıyordum, kasıldım hatta. Demir eşyalar bile yapabildim kendime. En son böyleydi işte. Hiç demirim falan kalmadı. Evet, fark ettim ve çok sinir oldum. Bu kadar yaptığım şeyler boşa gitti. Kaç saat uğraştım? Yarım saat mi neydir uğraşıyorum. Hepsi boşa gitti. Şimdi öncelikle şöyle bir tamamlayalım içini de. Sonra koyun avlamaya gideriz. İlk videomuzdan, Survivor'ın ilk videosundan böyle başlarız. Arkadaşlar sesim kötüyse kusura bakmayın, biraz hastayım da. Ondan kötü. Evim ama gerçekten de güzel oldu. Harikulade bir ev. Ne ta taş yetmedi. Her taş nasıl çok şuncacık yere yetmez. Evim baya güzel. İçi de baya güzel arkadaşlar. Zaten gece görüşüm de var. İki dakika nereden taş kırabilirim? Şuradan açayım bir delik. Demir kazmayla baltanın canı hiç gitmemiş. Yalan söylüyor derseniz de yeni yaptım. Yani az önce madene indim, o zaman yapmıştım. Daha hiç kullanmadım. İlk defa kullanıyorum şu an. dokuz taş yeter ya. sekize düştü. Hop hemen. Oo, artar bile, artar artar. dört tane arttı. Oh be, evimiz tamamdır. Evet, biraz simetrisi bozuk oldu. Benim de sinirimi bozdu zaten ben arkadaşlar. Yapmışım o kadar yani daha. Hemen inek. Seni öldürmeyeceğim. Git buradan. Hemen takviye çağıralım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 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 Arkadaşlar üç, iki, bir diye saydığımda burada üç tane koyun belirecek. üç, iki ve bir. Hani aha, spawn olmuş koyunlar. Hemen şöyle birini aldı. Ana yavru sen orada. Gel buraya, gel buraya. Yünlerinize ihtiyacım var kardeşim. Yavru sen de. Biri burada.
Uy. Bir, son bir aha o da orada. Arkadaşlar bu taktik kullanarak istediğiniz zaman koyun çağırabilirsiniz. Çok iyi bir taktik. Hemen şöyle. Aradan. <clears throat> Hemen gidip crafting table'ımızı evin içine koyup yatak yapalım. Yuppi. Artık yatağım var ve gece uyuyacağım. Yatak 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 yatak. Hadi yatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ya. Şimdi iki saat uyuyacağım. Bismillah, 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 bismillah. <coughs> Sabah olmuş ya. Bayağıdır uyumuşum be. Canım yatağım be. Canım yatağım. Ondan sonra hep böyle doğacağım. Evimin içine girdi. İndirmeni keseyim mi? Keseceğim. Aa, bloğa ihtiyacım var. Heh, artık sana odunum var. Enderman neredesin? Enderman. Enderman seni kesmem lazım. Neredesin? Geliyor. Ha, ha, Creeper, Creeper, Creeper. Öleceğim. Koşamıyorum. Evet, baba tennim lan. Creeper. Hepsi senin suçundan. Ben burada planım vardı. Nereye bir bakalım. Bekle lan sen. Creeper'ın ölmesi lazım. Önce Creeper'a saldıralım elime bakmadan. Creeper nerede? Anam arkadan gelip beni patlatmasın da. Patla lan. Patla, ezan okundu. Arkadaşlar nerede vakit namazımı kıldığım için. Allahu Ekber. Koş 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 koş. Geliyor geliyor. Girdi. Ee, ne yapacağım? Nereye gitti lan? Ee, gel. Allah vuruyor lan. Aha. Ha böyle kapak alırsın. Yuppi. Öldü. Sandığımız hazır. Hemen şu şekilde sandığımızı yatağımızın başına bu şekilde koyduğumuzu bizim için. Ha, konuşamıyorum. Hemen şu şekilde. Evet. Bugünkü bölümde Lan. Aa, çok mantıklı. Ben bunu neden düşünmemişim ya? Şöyle bir temizleyeyim de.
Aa, öyle evim daha güzel duracak. İnşallah. İh. İh. Dekoran. Bir hayırlı cumalar akımı başlatmışlar arkadaşlar. Saçma sapan bir şey ya. Önüne gelen sağ kale kale be kale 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 diye şarkıyla hayırlı cumalar falan diyor. Saçma sapan bir şey ya. Sağ kale kale be. Hayırlı cumalar. <laughs> Arkadaşlar size çok önemli bir laf söyleyeyim. Aa, az önce annem aradı, birden evim bitti. Oha, nasıl oldu acaba? Allah Allah, anlamadım. Neyse en son ben size bir laf söyleyecektim arkadaşlar. Bana ne her... Aa, burası varmış lan. Bana ne Herobrine, ne Null, ne Entity hiçbiri karışamaz. Neden mi? Nedenini merak ediyorsanız Minecraft'ın çakmasını kullanıyorum. Bunlardan kurtulmanın yolu bu kadar basit. Hemen şöyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Y K C is Gaming. Y K C oyun oynar kardeş. Bu bölümde başka yapacak ne var ki ya? Eşyalarımız tamam. Ondan sonra Ehe, unutmayın Aziz Allahu Ekber. Aklıma fikir geldi. Çok mantıklı bir fikir. Hemen senden bir tane al. Ezan okununca aydınlandım. Bismillahi Lahi Bismillahi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Yuppi. Arkadaşlar size komut mu göstersem? Neyse, başka yapacak bir şey var mı diye düşüneyim de demir baltam kırılacak. Video dışı ben biraz daha kasılırım. Ondan sonraki videoda şey yaparız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Birazdan videomuz bitecek. O yüzden hızlıca bir kendi ağzımla yaptığım intro girsin. Ya da intro. Intro daha yapmadım ki. Neyse ya. Sonra buluruz. Önce bir yemek yiyeyim. Nam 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 nam. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. İnşallah bir sonraki videoda yakın arkadaşım olan ya da ondan sonraki videolarda arkadaşlar abonelerimi arttırın lütfen arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videomuz büyük ihtimalle Minecraft olmaz. O yüzden bu videoyu iyi izleyin arkadaşlar.
Bir sonraki video Brawl Stars'la ilgili olur. Kapıyı açıp kapamıyorum değil mi? Ha, kapıyı açıp kapıyormuşum. Neyse, bye bye. Dur bir dakika. Bye bye. Kapa Kayıt kapandı değil mi? Kayıt kapanmış. Şunu ekranı düzelteyim ya. Düzeldi ekran. Eh. Sonraki videoyu ne yapsam ya? Gidip madende mi kassam biraz? Allah Allah. Neyse, ne yapsam ya? Acaba trollediğimi söylesem mi? Söylesem mi, bir düşüneyim bakalım. Ee, düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Seni yakaladım, evet. Kayıttan çıkmadın değil mi? Kaydı kapatmamıştım. Trolledim. Aslında troll yoktu. Seni denemiştim sadece. Tamam hadi. Arkadaşlar. Çatıyı deldim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda bakayım bir. Lan yağmur niye giriyor buradan? Neyse, çatıyı su, su geçiriyor. <laughs> Bir sonraki videoda bu sefer gerçekten görüşürüz. Hadi bay bay. İnşallah videoda eğlenmişsindir. Sinirlendirme lan beni. İnşallah videoda eğlendirmişsindir. Eğlenmişsindir. Eğlendirmişsindir. Aa, konuşamıyorum yine. İnşallah videoda eğlenmişsindir. Bay bay.